Üzere iki bin yirmi iki bir Nisan gününde R-Place tekrar açılacak.
Arkadaşlar, otuz bin kişiyiz. Oraya bir tane Türk bayrağını yerleştiririz biz. Oluyor ha! Oluyor ha! Harbiden oluyor ha! Selamun aleyküm dedik, koyduk çıktık oğlum. Böyle bir şey yok yani bak.
Guys, is this Turkey? Hasan, save your flag! Save your flag! What up now? What up now? Listen, listen.
Whoa, they're Taking it down.
O zaman efendim.
Abi acil olmasa gelmez.
Ne oldu lan?
Bayrak elden gidiyor abi.
Ne yapıyor oğlum? Kim yapıyor bunu ya?
Guys, guys, we could we could claim the whole land.
Turks will go crazy when they find out it was you.
Beyler, yarın lan burayı.
If the Turkish flag gets obliterated, you got to worry about the Turks is what I'm trying to tell you.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey Olmaz.
bak.
Guys, break the wall. Open the op open the gates.
No!
Arkadaşlar, oyayalım. Aslansınız. yüz on bir bin kişiler oğlum herifler.
Uh-oh. Now the Turks know that you did it though. Now the Turks know that you did this. You got to worry about the Turks.
Hayırdır lan?
Oh no. Okay, everybody come, everybody, uh, okay, retreat. Okay, everybody retreat. Guys, fix fix the Quebec flag.
Kırmızıya boyayın lan, bozdunuz düzeltin. Yoksa biz düzeltmek zorunda kalırız.
Holy shit, they're repairing it.
Aslansınız. Helal lan size. Atamız nereden elden gidiyor oğlum? Ata burada yaşar, burada. Öyle bir tane sayfanın üzerinde komünite savaşlarında dönmez o iş.
X Q C Türkiye'ye mi saldıracak?
Hayda.
Nasıl ya?
Allah Allah. Söylemlere bak ya.
Aha, bayrağı Bayrağı
saldırıyorlar.
Aa, harbi saldırıyorlar.
Aa, saldırıyorlar.
Hocam bu iş vatan millet Türkiye hemen.
We start the void like a tumor.
Bayrağı gel, bayrağı gel.
Gel bayrağı önce.
Çabuk çabuk.
Önce bayrak.
Purple, purple, purple.
Allah kahretsin.
Tuğkan abi uyandırın.
Ey sen oradan konuşuyorsun konuşuyorsun. Sen nasıl gelirsin bizim piksel artımızı bozarsın? Namussuz ve şerefsizler bunun bedelini ağır ödeyecekler. Bugün bu konu burada kapanmaz.
This is bots. This is so bots.
Salak mı ya, o farkında zaten şu an burayı tuttuğumuzun. Bot diyor geçiyor işte, bot diyecek, ne diyecek başka?
This is a call to all Peru bots and friendlies.
Bu yolları bağlantısını kesecek şekilde kırmızıda yapıyoruz. Girin kırmızı açtırın. Bunlar bot, asıl bot onlar.
Who's doing this? Who's doing that? Is it Peru? Fight Peru. We helped you. We helped you. Feels weird, man.
Guys, we cannot take Turkey. We tried yesterday. It's too hardcore.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Guys, next battle. Do not hurt Osu.
Çağrı abi bir taktik geldi.
Ha.
Osu'ya mı vursak onlar giderken onlar yapmış gibi.
Girin.
Who is this fucking loser?
Come on, chat. We can do this.
Everybody attack the Osu logo. Ready? Three, two, one. Consume. Attack the outlines. Burn it. Consume. They want to battle the battle.
Vatan millet Sakarya.
Apparently it was Turkey. Hold on, hold on, hold on.
Oğlum biz bu biz bu masada bak bu işi yaptık ya.
Savaş çıkardık lan.
Oğlum iti ite kırdırıyorsun ya valla.
I would like to formally apologize to Osu. Okay, we will cease fire. It was a misfire misunderstanding. This diplomatic problem is not over. Everybody back to Turkey. Boys, boys, boys. You know what to do.
Biz düşmeyiz oğlum. Sendeleriz ama düşmeyiz, rahat olun. X Q C yayın açtı. Bozmaya geliyorlar. Ne oluyor lan?
Eyvah.
To the hair, to the hair. From black to black. Boom, boom.
Tabloyu düzeltemeyiz ama oradaki siyah hattın hepsini sarıya çeviririz.
Sarıya boyayın arkadaşlar şuraları.
Oh, who's yellow? Who is this? Who is that? Who is that? Who is that?
Limona saldırtıyor.
Hayır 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 hayır.
I don't give a shit! Everybody to yellow! Everybody to yellow!
Şimdi buraya siyah sarıyla don't yazın buraya. Hadi aslanlarım.
Who is doing this? Guys, guys, who are the yellows? Who, who are they? Guys, how, how many are they?
Turkish Power!
This Elrean guy, all he does is just follow my pushes and just and just overwhelms them. What? Where's Elren's main base? Turkey. Interesting.
Bayrağa mı giriyorlar? Peki.
Evet, bayrağı.
Everybody consume. Stack it. Stack it.
Bayrağı karıştırmaması lazımdı. Sen şu an Türkiye'ye dalmayacaktın oğlum.
Multicolor. Any color. Any color. Any color.
Bas kırmızıyı. Büyük girdiler. Bas kırmızıyı. Toparlarız. Haydi!
Go, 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 go. This should be it. This should be it.
Biz bu bayrağı kolay almadık. Sesiniz korku sansın lan.
This is the easiest battle ever. Two, one. Go with the chat. Go with the chat. Go, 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 everybody go. Everybody go, everybody go. Red, red, red rainbow, red rainbow, red rainbow.
Beyazda durun, kırmızı.